Başlatsanıza be, hadi! Hadi!
Uzak dur olar, maç bitmiştir.
Sen atana kadar maç bitti be. Biz ne güzel gol atıyorduk ya. Beni oynattığınız için sağ ol.
Bir şey değil, güzel oynuyorsun.
Siz de iyisiniz. Sağ ol.
Gene gel.
Görüşürüz.
Anlaştık.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Pas verene kadar maç bitti ya.
Aklıma ne takıldı biliyor musun sen?
Ne?
Şu Reşo'nun yanaşması. Acaba daha önce bizden birini vurmuş mu?
Bilmem.
Evet arkadaşlar.
Daha ilk günden itibaren size problem çıkarmak istemezdik Zeyno Ana. Lakin mecbur kaldık.
Geçin şöyle oturun.
Rahmetli kardeşiniz zamanında kimsenin hakkı kimseye geçmezdi. Kemal Bey vefat edince düzen bozuldu.
Nasıl bozuldu?
Reşo Ağa ambar memurlarını satın almış.
Satın mı almış? Niçin?
Hakkından fazlasını çekip elinde tutar. İhtiyacı olana 3 kat fazla fiyatla satmak için.
Anlayacağınız kooperatifi de kendisine kazanç kapısı yapmıştır.
Toprak doyursun gözünü. Endişeniz olmasın. Ben o kapıyı Reşo'nun suratına kapamasını iyi bilirim.
İçim içime sığmadı. Dükkanda duramadım. Saatler evvel geldim buraya. Seni bekliyorum İdal.
Benim de içim içime sığmıyor.
Bunu çizdiğim günü hatırladın mı?
Hiç unutur muyum? İlk buluştuğumuz gün.
En büyük gün yarın İdal.
Bu gece nasıl uyuyacağım?
Sen onu bir de bana sor.
Ya sizinkiler beni beğenmezse?
Olur mu hiç? Olur mu İdal'im? Bu dünyada seni beğenmeyecek kim var ki? Mümkün mü bu?
Beni çok mu beğenirsin?
Hem de nasıl İdal? Bilsen. Ben bu dünyayı bir tek şey için beğeniyorum. İçinde sen yaşadığın için İdal. Sadece sen.
Alo, kimsin?
Fabrikadan arayayım ağam. Amberci Cafer. Kusura bakma, rahatsız ettim.
İşim var Cafer, çabuk söyle.
Ağam, havadisler kötü. Zeyno karısı işimize taş koydu. İlaç tahsislerini durdurdu. Sevkiyatlara tek tek baki.
Oğlum Cafer, ne demek oluyor lan şimdi bu?
Demem o ki ağam, senin mallar maalesef.
Tamam uzatma. Ula Zeyno, ula gurbet karı, bela mısın lan başıma benim?
Bu sene çok iyi pamuk var hanımım.
Aman iyi olsun. Bu sene pamuk iyi.
Kemal'i mezarından çıkardılar.
Bir de yağışlar başlamadan topladık mı?
Otopsi mine, ondan yapacaklarmış.
Bağdaki işçilerin bir kısmını pamuğa kaydır. Yağmura yakalanmayalım.
Dediklerine göre otopside kesip biçiyorlarmış Meftah'ı. Her bir şey çıkıyormuş meydana.
Ne diyorsun sen ya?
Jandarma komutanı takmış kafayı. Zaten Kemal'le arası iyiydi. Ya anlarsa diyorum. Anlarsa ki Kemal eceliyle ölmemiştir.
Sana ne bundan?
Ne demek bana ne?
Otopside ölüm sebebi anlaşılır. Kemal canlanıp beni Ökkeş öldürdü demez, merak etme.
A kısmına hava hoş. Size her bir şeyin çaresi var. Kitap bile sizden yana. Olan bizim gibilere olur.
Merak etme. Sana da bir şey olmaz. Arkanda ben varım. Senin sinirlerin bozuk, hepsi bu. Akşama bana uğra. Biraz rahatlarsın.
Depolarda sayım yapılacak. İlaç, gübre, tohum. Ne girmiş ne çıkmış. Kime ne verilmiş, noktasına virgülüne kadar göreceğim. Bu iş bitene kadar da bütün sevkiyatlar duracak.
Derhal efendim.
Acele edin. Bu işin beklemeye tahammülü yok.
Merak etmeyin efendim. Geceli gündüzlü çalışır bitiririz.
Acele edin ki birkaç sütü bozuk yüzünden ihtiyaç sahipleri mağdur olmasın.
Kolay gelsin Zeyno kadın. Makamın hayırlı olsun.
Kısa kes. Neden geldin onu söyle.
Dedik ya, hayırlı olsun.
Senin hayır duana ihtiyacımız yoktur.
Yapma Zeyno kadın. Siz de misafir böyle mi karşılanır?
Sadede gel Reşo.
Olur, gelelim. Benim tahsisleri kesmişsin.
Evet kestim. Herkesinkiyle beraber. Ama ne hikmetse herkesten evvel sen duydun.
Ben herkes değilim Zeyno kadın. Bunu herkesten çok senin bilmen lazım.
Bu kooperatif çatısı altında tüm üyeler eşittir Reşo Ağa. Kimseye ayrı gayrı muamele edilmez. Başka bir diyeceğin yoksa buraya fazla meşgul etme.
Ağzından çıkanı kulağın duysun Zeyno kadın. Karşında sıradan bir insan yok. Kadınsan kadınlığını bil. Yoksa
Erkek adam silahını gösterdi mi gerisini getirecek. Eğer ki yüreği yetiyorsa.
her şeyin bir sırası var.
Doğru. Ölümün de bir sırası var. Ama önce sen Reşo. Önce sen!
Bu lafını unutma Zeyno. Bu lafını sakın unutma. Karşımda sürünürken, dizlerinin üstünde sürünürken hatırlatacağım sana. Torunum sana emanet. Sen ne yaptın ha Deyus?
Affet ağam.
Zeyno'nun yegeniyle oynamasına müsaade ettin. Hem de o İstanbul'lu avradın dölüyle. Hem de aynı takımda. Hem de üstüne hakemlik ettin.
Ağam düşünemedim, affet ağam.
Ben şimdi düşündüreceğim sana.
Ağam affet, elini ayağını öpem ağam.
Şimdi düşündüreceğim.
Ağam ne olur ağam, ağam affet.
<clears throat> Tıkın şunu dedi gel. 3 gün ne ekmek ne su.
Efer beni gurbetiye beke.